Evet, böylece ahkam noktasıyla Bakara suresini tamamladık. Şimdi son üç ayete geldik. Velillahi mâ fis semâvâti vel ard. Bu şu ana kadar anlatılan bütün mevzuların adeta özeti mesabesindedir. Hülasa demek, elhasıl demektir ki, şimdi okuyalım. Bunları zaten biliyorsunuz. Aslında ben Âmene Resulü'yü farklı bir boyutta tefsir etmek isterdim. Ama meal çapında kalacak. Şimdi bitirirsek, gelecek haftaya tehir edersek biraz da açacağız. Ama bitirelim istiyorum ben Kur'an-ı Kerim'i şöyle bir meal boyutunda da olsa. Buyurun. Şimdi hülasa.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. iki yüz seksen dördüncü ayet. Göklerde ve yerde olan her şey Allah'ındır. Ey insanlar! Siz içinizdeki şeyleri açığa vursanız, vursanız da gizleseniz de Allah sizi onlardan dolayı hesaba çeker. Sonra dilediğini affeder, dilediğini azaba uğratır. Doğrusu Allah her şeye kadirdir. Bu ayet Bakara suresinin dördüncü maksadı olan ihsan maksadını gerçekleştirir. Böylece şimdiye kadar bildirilen hükümlerin müeyyidesi, yani dayandığı kuvvet belirtilir. Sure mukaddimeden sonra iman hakikatlerini, İslam'a daveti ihtiva etmişti. Din binasının çatısı ve en güzel süsü ise Allah'ı görüyorcasına bir hayat sürmek, ihsan makamına çıkmaktır.
Evet. Bu ayeti kerime biliyorsunuz sahabe-i kiramı çok ürküten, korkutan ayetlerden bir tanesidir. Bu ayeti kerime nazil olunca sahabi mescitte toplanıyordu. Oturan ağlıyordu, şikayet edeceklerdi halinden. Çünkü in tubdû mâ fî enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. İçinizden geçirdiklerinizi ister açığa çıkarın, isterse gizleyin yani. Onlardan da hesaba çekileceksiniz. Hayal, hayalim fıska girdi, başkasına suizan yaptım, haram günahlar işlemeyi düşündüm vesaire vesaire. Bütün bunlardan bile ahirete hesap çekilecek, hesaba çekileceksem ben vay benim halime, vay benim halime diyorlardı. Sahabi bu ya Resulallah bu ayet bize ağır geldi diyeceklerdi. Yani bunu biraz hafifletmek lazım yani manasında. Çünkü laftan anlıyor. Biz de okuyoruz da bizim için çok fazla bir şey ifade etmiyor gibi sanki. Yani vız diye yanımızdan geçiyor ayet. Sahabi alınıyordu yani.
bunun gereğinin bize sorulacağından, gereğinin yapılması lazım geldiğine inanıyorlardı. İçimizden geçenlerden de hesaba çekileceğiz. İşte bu ayet ağır geldi sahabe-i kirama. Mescide geldiler. Gelen mescitte oturuyor, ağlıyordu. O kadar çoğaldı ki sahabi hıçkırıklara boğuldu mescid. Efendimiz Aleyhisselam çıktı onların huzuruna. Baktı cemaat ağlıyor. Efendimiz Aleyhisselam da ağladı. Efendimiz ağlayınca sahabi daha çok ağlamaya başladı. Bir şey diyeceklerdi ama diyemiyorlardı. Neyse birisi dedi ya Resulallah, Allah ayetinde böyle diyor ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Yani biz içimizden de geçirilenlerden de hesaba çekileceksek vay bizim halimize. Yani bir medet. Efendimiz Aleyhisselam kaşlarını çattı. Şimdi siz dedi yani İsrailoğullarından Hazreti Musa'ya dediği gibi mi diyorsunuz? İşitiyorsunuz ayeti, isyan ettik mi diyorsunuz? Semi'na ve asayna mı diyorsunuz? Öyle demeyin. Semi'na ve ata'na deyin. Semi'na ve ata'na, ata'na sahabi semi'na ve ata'na, semi'na ve ata'na mescit lerzeye geldi ve sonra da işte ve kâlû semînâ ve ata'na gufrâneke rabbena ve ileykel masir ayeti nazil oldu. Bir sonraki ayetin sonu ve böylece hüküm hafifliyordu. Yani insan içinden geçirdiklerinden mesul değil. Hatta o kadar ki insan içinden geçirdiği bir kısım günahları önce niyetlenir ama kimseye söylemedi. Gereğini yapmadı. Günah olarak yazılmaz. Sonra vazgeçerse bir sevap yazılır. Ama iyilik yapmaya niyet etti, eder etmez bir sevap yazılır. Yap, niyetlendiği iyiliği yaparsa en az on sevap, ila maşallah ihlas derecesine göre yedi yüz, yedi bin, yetmiş bine kadar sevaplar yazılır. Bu ayeti kerime فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ ile de Allah'ın meşiyetinin mağfirette esas olduğunu, Allah istediğini affeder, istediğini de e, azap eder. Neden yapar bunu? Allah'ın gücü her şeye yeter. Bu ve buna benzer Kur'an-ı Kerim'de ayetler oldukça fazladır. Benim Kur'an-ı Kerim'de son zamanlarda bir tefsir açısından da en çok etkilendiğim ayet ve hussile mâ fis-sudur ayeti olmuştur. O gün ahirette göğsünüzden şimdiye kadar hayalinizden, içinizden ne girer geçtiyse hepsi ortaya çıkacak ayeti.
Gerçekten mesela kamera bir yönden çeker, üç dört kamera olsa üç dört boyutlu çeker. Düşünün ki yani dört bin kamera ile her duygumuz içinden bile çekilebilse, duygularımızın boyutları, içinden geçenleri filan, bütün bunlar da ahirette ortaya konacak olursa vay bizim halimize, vah bize. Ama hafifletici hükümler geldi. Bir sonraki ayet, başka ayetlerde de var. Bu Zümer suresi elli üçüncü ayet gibi. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim ayetinde olduğu gibi. Evet, şimdi manası Miraç'ta inen lafzı işte bu münasebetlerle Medine-i Münevvere döneminde nazil olan ve elhasıl hülasa manasında bütün Bakara suresini özetleyen iki ayet buyurun.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. iki yüz seksen beşinci ayet. Peygamber Rabbi tarafından kendisine ne indirildiyse ona iman etti müminlerde. Onlardan her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman etti. Onun rasullerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz dediler ve eklediler. İşittik ve itaat ettik. Ya Rabbena, affını dileriz. Dönüşümüz sanadır.
Şimdi bu Âmener Resulü'den itibaren birkaç şey söylemek gerekirse bu ayetin üstünde en başta Bakara suresinin birinci ve ikinci ayetleri Kur'an'ın kendisini methettiği Hüdellil Müttaki'nden sonra اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ olarak başlayan ve özetle anlatılan bu üçüncü ayetin burası bir açılımından ibarettir. Gayba iman ettik. İman iman olması için nelere iman? Âmener Resulü surenin başındaki اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنَ بِالْغَيْب'ın sonunda bir tafsilatından ibarettir. Başta özet, sonunda tafsilat verilmiştir. Bu hususun üstünde genişçe durabilirdik. İkincisi, İlk mümin kimdir diye sorulur. Bazıları derler ki kadınlardan Hatice validemiz, çocuklardan Hazreti Ali, işte erkeklerden Ebu Bekir, kölelerden Bilal. Doğru bunlar. Ama ilk mümin Efendimiz Aleyhisselam'dır. Âmene inandı. Kim inandı? Er-Resulü. Resul Aleyhisselam inandı. Peygamberimiz kendisi kendi peygamberliğine inanmadan inanmadığın şeyi başkalarına anlatıyorsun. Yani olmaz ki bu. Önce kendin inanacaksın. Lüzumuna inanmadığın şeyi başkalarına anlatırsan onlara tesirli olmaz. Onun için Efendimiz Aleyhisselam önce inanmıştır Allah'a, kendi peygamberliğine, kendisine indirilen şeylere. Sonra müminler de inanmıştır. Burada bir de böyle bir incelik vardır. Ve inanılması lazım gelen şeyleri burada saymış. Başka ayetlerde de tafsilat var. Buradan şöyle bir prensip çıkacak. İman tecezzi kabul etmez bir küldür. İnanılması lazım gelen şeylerin hepsine inanacak yani. İman rükünlerinden bir tanesinin bir parçasını inkar etse Allah'a da inanmamış gibi imandan çıkar. Bu hususa burada dikkat çekiliyor. Küllün âmene bile, küllün yani hepsine. Bir incelik daha var. Biz peygamberlerin arasında bir ayrım yapmayız. Bu Bakara suresinin değişik ayetlerinde de geçmişti. Biz peygamberlerin arasında bir ayrım yapmayız demek, bazılarına inanıp bazılarına inanmama gibi bir ayrım yapmayız. Hepsine inanırız. Hocalarımız derdi ki senin Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar her ne kadar peygamber geldi ise haktır ve gerçektir, inkara mecel yoktur, inandığımıza binaen buyurun deyip bir şehadet getirtirlerdi. Bu manada. Yoksa peygamberlerin arasında bir ayrım yapmayız demek, fazilette hepsi müsavi, eşittir manasında değildir. Malum Süleyman Çelebi merhumun Mevlid-i Şerif'ini telif etmesinin sebebi de bu ayeti yanlış anlatan vaizin vaazıdır. Bursa Ulu Camisi'nde vaizi dinlerken bu ayeti okumuş vaiz. Peygamberlerin arasında bir ayrım yapmayız demek. Hepsi eşit, hepsi müsavi. Halbuki peygamberlerin arasında fazilet farkı olduğu ayette de sabittir. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Biz peygamberlerin bir kısmını diğer kısmından üstün tuttuk. Resul peygamberler var, Ulu azım peygamberler var. Beş tane ulu azım peygamber var. Bir de bu husus. Ve kâlu semi'na ve ata'na, yukarıdaki o ayetin sonuçta işittik ve itaat ettik. Yani Beni İsrail gibi Hazreti Musa'ya karşı işittik, isyan ettik demiyor, demiyoruz biz. İşittik, itaat ettik ama itaat ederken bazı kusurlarımız, itaatta arızalarımız olursa Ya Rab gufranek, sen bizi bağışla.
Bağışla, çünkü bağışlanmaya ihtiyacımız var. Bu dünyada kalsak ebedi problem yoktu ama in ve Rabbena ve ileykel masir, sana döneceğiz Allah'ım. Bizi hesaba çekeceksin yani. Onun için itaat ederken de günahlarımız, kusurlarımız olduysa bizleri mağfiret et Allah'ım. Bu gufran kelimesi, gafera kelimesi üstünde de ayrıca durabiliriz. Allah'ın Gafir ismi, Gaffar ismi, Gafur ismi olarak da gufraniyetin derece ve mertebelerine de ayrıca dikkat çekilebilirdi yani. Bu da üstünde durulacak önemli hususlardan bir tanesidir. İman rükünleri arasındaki bir mülazemet, bir münasebet. Bir kaynak vereceğim. Buradan gittiğiniz zaman bu akşam okuyun. on birinci şuanın, yani Meyve Risalesi'nin dokuzuncu meselesinde Üstad Emen Resulü'nün tefsirini yapmıştır. İmana bakan yönleriyle oraya bakın. Emen Resulü'den bütün bunlara dikkat çekildikten sonra ondan sonra gelen ayet onun da açılımı gibidir. Ya Rabbi, itaat edeceğiz biz ama bizim takatımızın üstünde bize yük yükleme. Sonra dualarla, istiğfarlarla bitirilen bir suredir. Son ayet iki yüz seksen altıncı ayet, buyurun.
La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Laha ma kesebet ve aleyha ma iktesebet. Rabbena la tuâkhidna in nesina ev ahta'na. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. iki yüz seksen altıncı ayet. Allah hiçbir kimseyi güç yetiremeyeceği bir şekilde yükümlü tutmaz. Herkesin kazandığı iyilik kendi lehine, işlediği fenalık da kendi aleyhinedir. Herkesin kazandığı iyilik kendi lehine, işlediği fenalık da kendi aleyhinedir. Ya Rabbena, eğer unuttuk veya kasıtsız olarak yanlış yaptıysak bundan dolayı bizi sorumlu tutma. Ya Rabbena, bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ya Rabbena, takat getiremeyeceğimiz şeylerle bizi yükümlü tutma. Affet bizi, lütfen bağışla kusurlarımızı, merhamet buyur bize. Sensin Mevlamız, yardımcımız. Kafir topluluklara karşı sen yardım eyle bize. Açıklama.
Bu iki ayet bu uzun surenin hatimesidir. Dinin bütün esaslarına temas edildikten sonra sıra mühür basmaya gelmiştir. Surenin mukaddimesinde bu kitaba iman edip emirlerini tutacak olanların hidayet ve felah bulacakları bildirilmişti. İşte hatimesi de ona iman eden cemaatin oluştuğunu ve Rablerinin onlara karşı muamelesini bildirmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hatimenin faziletine dikkat çeken hadisler buyurmuştur. bir. Her kim geceleyin Bakara suresinden bu iki ayeti okursa ona yeter. iki. Allah Teala Bakara suresini iki ayetle sona erdirdi ki bunları bana arşın altındaki bir hazineden verdi. Bunları öğreniniz, bunları öğreniniz, kadınlarınıza ve çocuklarınıza belletiniz, öğretiniz. Çünkü bunlar hem salattır, namazdır, hem duadır, hem Kur'an'dır. üç. Hazreti Ömer ile Hazreti Ali radıyallahu anh demişlerdir ki, aklı başında hiçbir adam görmezdim ki Bakara suresinin sonundaki bu ayetleri okumadan uyusun.
Evet, Suat Hocam'ın bu açıklamaları da herhangi başka bir izahata ihtiyaç bırakmıyor. Farklı açılardan bir iki hususa kısa kısa temas edebilirim. Önce Cenab-ı Hakk'ın ilahi ahlakına dikkat çekiliyor. Cenab-ı Hak hiçbir kuluna takatı üstünde, gücünün üstünde yük yüklemez. Bizler de çocuklarımıza, başkalarına karşı bir yük yükleyeceğimiz bir vazife ile tavzif veya tahmil edeceğimiz zaman onların ne kadar kaldırabiliri, gücü nereye kadar yetebiliri nazar dikkate almamız gerekiyor. Allah bizim takatımızın üstüne yük yüklemez iki şıkkıyla ele alınmış. Bir, takatımızın üstünde bize bela ve musibet vermez. Ne kadar belalar, musibetler ister dünyevi isterse dinimize hizmet adına geliyorsa demek ki biz onları kaldırabileceğiz. O zaman isyan etmeye gerek yok demektir. İki, takatımızın üstünde yükle, yük yüklemezin ikinci diğer bir manası ise bizim üstümüze farz kıldığı ibadetlerdir. İbadetlerin hiçbirisi de abdest almak gücümüzün üstünde değil. Namaz kılmak beş vakit gücümüzün üstünde değil. Senede bir belli ölçülerde, belli şartlara riayet içinde zekat vermek, Ramazan orucu tutmak, hacca gitmek, cihat etmek, hayır hasenatta bulunmak. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ne kadar emri varsa, şu ana kadar Bakara suresinde anlatılan ne kadar Allah'ın emirleri varsa, yasakları varsa bunların hiçbirisi de Bizim takatımızın üstünde, gücümüzün ötesinde değildir. Zina yapmayın diyor, gücümüz dahilinde yapmay- yapmayız. Yani gücümüz yeter. İçki içmeyin diyor, faiz yemeyin diyor, kumar oynamayın diyor, domuz eti yemeyin diyor. Şu ana kadar Bakara suresinde geçmiş ne kadar emirler ve yasaklar varsa hepsi onları yapma bizim takatımızın dahilindedir. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Bir de mesele fiili muzari ile anlatıldığından yükellifü kıyamete kadar da hep bu ahlak-ı ilahi böyle devam edecek demektir. Bu. Ayette geçen ikinci cümle leha mâ kesebet ve aleyha mektesebet. Fakir bunu bütün Kur'an-ı Kerim'in özeti olarak görüyorum. Yani bütün Kur'an'ın muhtevası Bakara suresindedir. Bakara suresinin de hülasası bu iki ayettir. Bu iki ayetin de fezlekesi leha mâ kesebet ve aleyha mektesebet ayetinde toplanmıştır. Herkesin kendi yaptığı kendine, ya lehinde ya aleyhinde olarak. Mesela ben yolda giderken ihtiyar bir adam var, yolun öbür tarafına geçemiyor. Hemen koluna giriyorum, yolun, yolun öbür tarafına dikkatlice geçiriyorum onu. Evine hatta evine kadar götürüyorum. Ya yolda bir ihtiyara yardım ettim. Hayır, ihtiyara filan yardım etmedin. Sen kendine yardım ettin. Zekat verdin filan camiye, filan kuruluşa veya filan şahsa. Hayır, kendine verdin. Filana kötülük yaptın. Hayır, ona kötülük yapmadın sen. Kendine kötülük yaptın. Anneye babaya iyilik yaptın. Hayır, kendine iyilik yaptın. Kötülük yaptın. Hayır, kendine. Aslında sonuç itibariyle, ahiretteki dönüş itibariyle de kim ne yaparsa yapsın ya kendi faydasına ya da kendi aleyhine yapmış olur. Kimse için bir iş yapmış olmaz. Herkes kendine yapar. Bunun da üstünde saatlerce durmak mümkündür. Bu fertler bazında böyle olduğu gibi ümmetler bazında da böyledir. Bu tilke ümmetin kat halet leha ma kesebet ve leküm ma kesebtum ve la tus'elûne amma kânû ta'melûn. Bu da iki defa Bakara suresinde geçti. Bütün bunlardan sonra iman bahsi geçti yukarıda. Allah'a itaat geçti. Kulluğun bütünün içine alan itaat, ama kulluğun da çok önemli bir bölümü var ki Allah'a duadır. Burada iman, ibadetler, toplum hayatına bakan faydalar veya zararlar ve aynı zamanda bütün yönleriyle dua bu iki ayet içerisinde geçiyor. Rabbena, Rabbena, Rabbena ile başlayan bütün ayetler dua ayetleridir. Ve duaların başında yapacağımız en büyük dua Rabbena la tuâhizna in nesînâ ev ahta'na'dır. Bu yukarıda geçen ve eta'na'dan sonra gelen gufraneke ile de beraber açıklanabilir. Ey Allah'ım, biz itaat ederken, kulluk yaparken eğer unutarak yaptıysak Unutarak yapmadıysak veya veya hataen yaptıysak bizleri muahaze etme. Ve bu hadis-i şerifin ayetin manasından çıkan bir hadis. Allah bu ümmetten unutkanlığı ve hatayı kaldırmıştır. Yani hataen yaptığımız şeyler fidye ile bertaraf edilir. Unutarak yaptıklarımız ise onlar da mağfurdur. Bu bir. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Daha önceki ümmetlerin başına çok ağır yükler yüklediğin gibi bizim de sırtımıza altından kalkamayacağımız şekilde ağır yükler yükleme. Daha önceki ümmetlerin sırtlarına yüklenen yükler acaba nelerdi? Onların şeriatlarının daha ağır olduğuna burada dikkat çekiliyor. Gerçekten üstünde durmaya değer olarak görüyorum bunu. Mesela onlar şer'an bir elbiselerinde kirlenme, pislenme olunca e, onu şer'an yıkamakla da temiz olmuyordu. Kesip atmaları gerekiyordu. Mesela bu çok zor bir şeydir yani neticede gerçekten. Bu ayrıca incelenmeli. Daha önceki şeriatlardaki ağır hükümler ama bizde hafifletilmiştir. Sonra Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. O kadar demek önemli ki yukarıda geçti. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha'da geçti bu. Bir de burada geçiyor. Ey Allah'ım la tuhammilna ma la taqate lena bih. Yani benim takatımın üstünde yani yükleme Allah'ım sırtıma demek. Ve sonra bütün bunlardan sonra duaların özü. Vafu anne, Allah'ım bizi affet. Vafir lene, Allah'ım bizleri bağışla. Yukarıda da geçmişti gufranek. Burada da geçiyor vafir lene. Merhamne, af, mağfiret ve merhamet. Bunların içinde en zirve olanı merhamettir. Af, mağfirete götürür. Afla mağfiret arasında tövbe istiğfar bağlantıları içindeki bağlantılar üstünde çok genişçe durabiliriz. Fakir bunu bir iki vaazda öyle saatlerce anlatmıştı. Kaynaklar oldukça fazla ve mana muhteva oldukça geniş ama mağfiret de Allah'ın merhametine götürür. Hiç kimse kendi yaptıklarıyla, amelleriyle, ibadetleriyle cennete gidemez, dedi Efendimiz. Sahabi sordu, sen de mi ya Resulallah? Allah'ın merhameti olmazsa ben de buyurdu. Onun için Allah'ın merhameti meccaniliği getiriyor. Bedava, beleşçiliği getiriyor. Ve Allah'ın merhametine mazhar olmak için neler yapmak lazım? Merhameti celb-ü cezbeden unsurlar nelerdir? Bunun da üstünde durmak lazım. Sadece tövbe istiğfarın değil, merhamete mazhar olmanın yolları Furkan suresinin son iki sayfasında Allah'ın merhametine mazhar olmanın sekiz tane ana şartına dikkat çekiliyor. Bu sekiz tane şartı yaparsanız Allah'ın merhametine mazhar olursunuz. Oraya da bakabilirsiniz. Ve Bakara suresinin son ayetinin son cümlesi de Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allah'ım sen bizim Mevlamızsın. Kafir kavimler üzerine karşı bize nusrette bulun diyerek şuraya kadar insanların şahsi kusurlarıyla alakalı ama burası ise İslam davasının temsili yönüyle bir duadır. Bu Bakara suresinin son iki ayetinde iman var. İmanın bütün rükünleri var. Peygamberlerin faziletleri var. Eski kavimlerle bağlantılar var. Ve sonra takatımızın üstünde yük yüklememe dualar var. Duadaki incelikler var. Ve en sonunda İslam'ın dava cephesiyle kafir kavimlere karşı galip olmak için Allah'tan yardım isteme var. Böylece bu sure-i celile tamamlanmış oluyor ve Allah'ın lütfu keremiyle vaktimiz olursa gelecek hafta Ali İmran suresinden önce fazileti, genel taksimatı, özetini sunduktan sonra içeriğine girmiş olacağız. Bakara suresinde daha çok Yahudilerden, Ali İmran suresinde ise daha çok Nasara'dan bahsedecek. Böyle bir önemli ayrım da dikkatimizi çekiyor. Ee, Cenab-ı Hak kendi kitabını derinlemesine idrak etmeye, anlamaya, anladıklarımızı yaşamaya, Kur'an'ı hayatımıza hayat etmeye, canlı Kur'an olarak yaşamaya bizleri muvaffak kılsın. Amin. Bi hurmeti seyyidil mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.